Yeni yılın ilk gününden herkese selamlar. Biraz rahatsızım, sesim de garip olabilir. O yüzden henüz toparlayamadım. Ama Birci sinemaya gitmek istiyor. Mecbur dışarı çıkacağız şimdi. O yüzden birazcık hazırlandım, böyle toparlanmaya çalıştım. Böyle bir enerjili bir gün <laughs> başladı bizim için. Sizin de umarım güzel geçiyordur. Ay, çok güzel görünüyor. Sodamı kaptırdım. <laughs> Ne yapıyorsun annem sen orada ya? <laughs> Abliş de geldi hemen. Öp. <laughs> Ben de herkese öp. <laughs> Oh. <laughs> Selamlar. Sesim el verir mi bilmiyorum. Zaten de şu an gecenin 12'si, 12.30, 1'e geliyor. Ama ben 1 Ocak olduğu için de planlayıcıma başlamak istedim. Kitap mı okusam, planlayıcımı mı doldursam, böyle ikilem içinde kaldım ama bilmiyorum. Biraz başlayalım bakalım. Yarın belki gün ışığında devam ederim içime sinmezse. Şimdi yapabileceklerimi yapayım en azından. <laughs> Görelim bakalım neler yapacağız. Şimdi planlayıcımı nasıl kullanacağım ben? Onu böyle notlar almıştım. Onu göstereyim size. Önce şöyle bir yıllık çizelge var. Burada günlük duygu durumu ve sağlık takibi demişim. İşte hasta mıyım, değil miyim, nasıl hissediyorum gibi minik bir not. Eşim geçen gün şey dedi, sen çok hastalanıyorsun <laughs> gibi bir şeyler söylemişti. Gerçekten kayıt altına almak istiyorum. Bakalım yılın hangi zamanları ben hasta oluyorum. Normal soğuk algınlığı dışında regl dönemlerimi de buraya not alırım diye düşündüm. İyi olur. Zaten burada böyle bütün seneyi, bütün bir ayı görmek güzel oluyor. Daha önceki yıllarda burayı ne olarak kullanmıştım? Mesela 2024'te kullanmadım. Bu arada bu 2024 ajandam benim. Bu da 2023. Yine Hobonichi vardı o zaman ama bu Mart'ta almıştım galiba. İlk başlarda planlayıcı olarak kullanmamıştım. Burada mesela okuduğum kitapları yazmışım. Şurada. Sonra bu noktalar kitabı bitirdiğim zamanki noktalar. Kitap okuduğum günler böyle işaretlemişim.
Bunları okuma günlüğümde de yapıyordum da iki kere aynı şeyi yapmak istemediğim için farklı. Şimdi bu biraz daha benim hayatımla alakalı, böyle pratiklik olsun diye, benim için kolaylık olsun diye. Aynı şeyi iki kere yapmak istemiyorum. O yüzden böyle bir şey yapacağım buraya. Buraya da Instagram ve YouTube takibi, işbirliği ödemeler oluyor bazen, onları takip etmek gerekebiliyor. Hangi gün mesela işbirliği yaptığın zaman hangi gün paylaşım yapacağım, oraya not alırım. Ödeme hangi gün gelecek vesaire vesaire ya da o bilgileri gönderdim mi gibi şeyler. Bunlar da aylık böyle daha net bir şekilde görebilirim. Zaten bunları paylaşmıyorum. Sadece haftalık kısmını paylaşıyorum sizinle. Burada da yine aynı şekilde devam edeceğim. Haftalık planlama ve önemli başlıklar. Ben böyle günün başlıklarını şu oldu, bu oldu, sinemaya gittik, Birce'nin dişi çıktı <laughs> falan. Günün önemli olaylarını yazıyorum. Burada da sosyal medyadaki yaptığım paylaşımlar, siparişler, gelen kargolar, o gün hangileri geldi vesaire. Onları not alıyorum. Şöyle bakalım. Şurada yazmışım bir de. Burada da en arkada şuraya bir şeyler yazmıştım. Onları geçeyim. 2025 hedeflerimi yazmıştım. Not kısmı var. En arkada böyle <clears throat> pardon, boş sayfalar var. Buraya da aylık bütçe planlaması, takibi, harcamalar ve gelen ödemeler. Buraya bir ayda tamamen görebileceğim ben ne kadar harcamışım, ne kadar kazanmışım, ne kadar harcamışım. Hepsini böyle görmek istiyorum. Çünkü çok orada burada dağınık bir şekilde yazdığım için burası birazcık böyle bu defter hem benim sosyal medya işlerim hem de günlük hayatımdaki pratik bilgiler gibi düşünebiliriz. Öyle yapmayı düşünüyorum ve içindeki bu çizgileri de aslında şununla uyumlu yapmak istiyorum. Bir de bunun içinden şöyle bir sticker çıkmıştı. Mesela geçen yıllarda ben vision board yapmıştım. Şuraya yapıştırmıştım geçen yıl ama bu sene yapamadım. Liste halinde yazdım ama görsel olarak çıkartmadım onu. Bilmiyorum, belki ilerleyen <laughs> zamanlarda Ocak ayının çıkarırsam oraya tekrar yapıştırabilirim, böyle bir göreyim en azından.
Şimdi bunu defterimde görmek istediğim için sanırım şuraya yapıştıracağım. Mesela 2023'te buraya hiçbir şey yapmamışım. Ama şurada şöyle bir süslemelerimiz var. 2024'te ne yapmıştım? Vision board'umuzu geçelim. Şöyle bir bunu da son günlerde <laughs> yapıştırdım. Şurayı böyle süslemiştim. Buraya bir motto, böyle söz gördükçe bana ilham veren bir söz yazmak istemiştim. Yine aynı tarz yapmak istiyorum. Adımı yazacağım şuraya. Bu Paperside'ın stickerlarından kullanmak istedim. Hazır almışken böyle kitap okuyan bir kız mesela şuraya yapıştırırım. Altına adımı yazarım. Sonrasında bilmiyorum, hani çok da sticker'a boğmayacağım tabii ki ama bakalım neler varmış tekrar. Kahveler, çiçekler, bunlar Arzu'nun hediyesiydi. Bunu yapıştırırım böyle. Bunları okuma günlüğümde de kullanmak istiyorum. Çok tatlı çünkü. Böyle kitap temalı sticker satan bir yer görürseniz bana da söyler misiniz? Şöyle kitap okuyan kızlar falan. Kitabım da bu arada. Okuma grubumla başladık. Ben okumuştum zaten de tekrar okuyorum. Filmini de izledim. Çok keyifli oldu benim için. Yanıma aldım bugün ama tabii ki okuyamadan geri geldi. Ne yapacaktım ben? Cımbızımı arıyordum. Cımbızım da şurada bir yerdeydi. Şimdi şunu yapıştıracağım dedim. Şuraya onları yapacağım dedim. Bir de renk seçeceğim şey için. Şöyle çerçeve için. Bence ilk önce onu da yapayım. Şu şeyi gösteriyordum üstünü. Böyle pembe olabilir ya da şu nerede kızımız? Şununla uyumlu bir şeyler olabilir. İsmimi zaten kırmızı mı yapsam, böyle pembe mi yazsam bilemedim. Bilmiyorum, bu sene daha böyle pembeli sanki bir frekansı var bu <laughs> defterin. Şu renk de çok tatlı. Pembe güzel olabilir. Ya pembe ya kırmızı. Bakalım, deneyelim. Epey dağıttım ortalığı. <laughs> Bir saattir neyle uğraşıyorum size göstereyim şimdi. Şöyle yapıştırdım. Her zaman başka bir yol vardır. Bulmak için kaybolman gerekse bile. Bugünkü filmden bir sözdü bu alıntı. Çok hoşuma gitti. Güzel, böyle ilham veren bir söz bence. Her zaman başka bir yol vardır. Pes etmeye gerek yok.
Tek bir doğru yok çünkü. Burada da doğum günlerini işaretledim. İlk aklıma gelenler bizim çekirdek <laughs> aile. Annemler falan. Öksürük. <laughs> Arkadaşlar dün gece öksürdüğüm için karın kaslarımın acısıyla ağlayarak uyandım resmen. O yüzden buraya öksürük yazmalıyım yani. Ve umarım bir an önce biter. Çünkü artık çok sıkıldım. Cuma'dan beri hastalık. Buraya da Instagram ve YouTube takip, işte sayı, rakamsal şeyler yazılacak. Her gün yazmam tabii bunları, her hafta sonu güncellerim. Buraları da işte iş güç bir şeyler yazılacak. Sonra şöyle haftalık planlayıcımda da şunu kullandım. Tombow'un 603 numaralı rengini, böyle lila, çok güzel. Şöyle kapakla da uyumlu olsun diye. Bütün sayfaları böyle yaparım herhalde. Daha böyle bazen özel günlerde farklı bir renk yapıyorum. Ben böyle daha basit olsun, pratik olsun, kolay olsun diye bir an önce hani benim işimi görsün yani. Önemli olan o. Bir de gözüme de çok <laughs> kötü görünmesin, güzel görünsün. Burayı sosyal medyaya yazıyorum. Buraya okuduğum kitabın sayfa sayısını yazıyorum. Haftaya yapmam gerekenler, burada siparişler. Zaten burada hafta içi yapmam gerekenleri not alıyorum aklıma geldikçe. Hani öyle aşırı planlı bir şey çok olmuyor. İşte bir toplantı olur, hastane randevusu olur vesaire vesaire. Yapılacak bir iş olur. Bunlar siparişler ve gelenler. Ya şu Hobonichi kılıfından kötü bir haber aldım. Umarım bu hafta <laughs> güzel bir habere çevrilir. Bekliyorum. Böyle. Şimdi arkada da ne yapmıştım onu göstereyim. Burada bir şey yaptım sayılmaz. Düşündüm sadece nasıl yapsam diye. Şöyle bir ayı simgelesin diye kırmızı <laughs> olsun. Harcamalar ve gelen ödemeler. Aslında burada bir tablomsu bir şey yaptım önce. Hani günlerimi yazsam diye. Kurşun kalemin izleri var. Ama sonra vazgeçtim ya. Öyle her gün her gün bilmiyorum yazamam zaten de. Öyle aklıma gelir topluca yazarım işte. Burada da hani ödemeleri yazarım. Ne kadar geldiğini vesaire. Böyle şimdilik. Bu arada arkaya ben kalemleri denemiştim galiba. Onları da göstereyim. Şöyle. Bunlarda bir sıkıntı olmadı.
Ama az önce şey yapmıştım. YouTube simgesi yapmıştım. O arkaya biraz çok minik böyle kanamış gibi şu kalemle yapmıştım onu da. Neymiş bu? Lepe'nin keçeli kalemi. Bana YouTube logosu lazım şöyle minik, her seferinde <laughs> çizilebilir küçük bir şey de hani hazır olsa yapıştırsam daha güzel olur tabii. Arada böyle şeyler yapalım, yani doodle'lar falan. Elimizi çalıştıralım, o da iyidir. Böyle bir de şey yapacağım şimdi. Ups. Benim şu Hobonichi anı günlüğüme bir şeyler yazarım. Bunu hiç doldurmadım. Bugün olan şeyleri yazarım buraya. Bir başlangıç olsun. Fotoğraf için de bilmiyorum, şöyle bir alan ayırmak istiyorum. Fotoğraflarını o şekilde basayım diye. Ya da şöyle mi yapayım? Bilemedim. Burada genelde sayı olduğu için bunu da kapatmak istemem. Herhalde şöyle daha iyi olur. Evet, onu ayarlarız Canva'da. Pıt pıt yerleştiririm herhalde. Bu kadar şimdilik. Bu arada şöyle bir karışım hazırladım. <laughs> Buket Hanım sağ olsun bana sürekli nasıl oldunuz, iyileştiniz mi vesaire diye soruyordu. Dedim öksürüğüm çok fena. O da bir tane Reels atmış. Reels'ta şey vardı işte bunlar: zerdeçal, zencefil, karabiber, limon suyu, bal. Ben biraz da pekmez koydum. Niye benimki az oldu bilmiyorum ama hani balı pekmezi biraz daha çoğaltabilirsiniz tabii ki. Bakalım, içeceğim bunu ya. İnşallah iyi gelir. Bakayım nasıl bir tabak hazırladın kendine? Ne var orada, neler var?
Kelebek, bir çikolata, kelebek, süs, bu
<laughs>
yaban mersini.
Evet.
Ama bunu istemiyorum.
Aa, neden?
İstemiyorum.
<laughs> Ah, birisi daha istiyormuş yaban mersini.
Baba.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Buralar tekrar düzenlenecek tabii ki ama şöyle bir defter, ne denir, rafı yaptım kendime. Eski okuma günlüklerim var burada. Burada yeniler var. İşte bu yıl kullanacağım defterleri koymak istedim. Bu geçen yılki. Bunlar da yeniler. Bu Karatis defterim, güzel yazı. Bu Leuchtturm. Bu Stüdyo Elizi'nin yine güzel yazıya dair. Bu kitap yorumlarımı yazdığım. Bunlar planlayıcılarım 2023-2024. Bu da bu yılki Hobonichi. Bunu da ilk defa bu yıl kullanıyorum. Anı günlüğüm.
Bu Midori Hibino, yine ara ara burada paylaşımlar yapacağım. Çünkü sayfaları bitmedi. <laughs> Burada sticker var bir tane. Araya karışmış. Nuna, bu da her şey defteri şeklinde not aldığım. Burada karatis defterlerim. Burada mürekkep defterlerim vesaire. Burada Vix'i koyduğum defterim ama şimdi burada durduğu için kalemler var. Okuma günlüğümün kılıfı. Kitaplarım <laughs> hala burada. Okuduğum, 2024 yılında okuduğum kitaplar burada. Onları size anlatmak istediğim için burada duruyorlar ama ne kadar <laughs> duracaklar bakalım bilmiyorum. Böyle burada kalemlerim var. Arkada işte şöyle bir düzenek var. Bazen sütlaç giriyor oraya yatıyor, göstermiştim geçen de. Peçetelerim <laughs> hala iyileşemediğim için. Böyle dün akşam göstermiştim size. Gündüz gözüyle de şöyle bir göstereyim. Bu arada kırmızı dedim buna. Başka ne demiştim? Pembe dedim. Sonra bu renge gitti. Bunun da gözleri yeşil ya benim gibi. Dedim bu renk yapayım. Böyle güzel oldu. Şuradaki şey vardı. Adını bilmiyorum bunun neyse. Böyle bant ama hiç güzel çekilmedi de neyse çok kötü durmuyor. Çok <laughs> belli olmuyor daha doğrusu. Şöyle yakından da göstereyim. Ocak sorularını yazdım. O da şurada bugün paylaşacağım hatta. Kim şöyle en son sayfada. Bunları yazdım az önce. Bugün paylaşacağım. Yani bugün ayın kaçı? İkisi. 2 Ocak. Perşembe günü. Bakalım bu video ne zaman bitecek? <laughs> Arkadaşıma gidiyorum ziyarete. <laughs> İyice sarındım bu sefer ama bugün de rüzgar varmış. Şimdi önce minnoş dükkana gideceğim. Birce'nin siparişini alacağım. Sonra arkadaşıma gideceğim. Bir an kapandı sandım ya. <laughs> Korktum. Eyvah dedim. Söz de verdik. Ay bir öksürük krizi tuttu. Şimdi bakıyorum. Küçük bir tane unicorn almıştık. Ondan istedi bir tane daha. Başka çıkıyor çünkü. Şurada slime gördüm. Böyle simli slime varmış. Bunlardan da istiyordu. Alalım bakalım. <laughs> Şundan istiyordu. İnşallah farklı bir şey çıkar. <laughs> Bakalım. Alacağım bir tane. Hello Kitty de varmış. Hediye paketi de yaptırdım. Hadi bakalım. Burası Bursa FSM Caddesi. Ama eski popülerliğini yitirdi artık.
Şurada mekanlar var, kafeler falan. Kahveler de alındı. Şimdi sohbete gidiyorum. <laughs> Şimdi ürünlerini göstereyim size biraz. Çok güzel ürünleri var ya. Bayılıyorum ben hepsine. Bunlar bileklikler. Gördüğünüz cam boncuklarla yapılıyor. Elde yapılıyor. Arkada da küçük bir atölyeleri var. Orayı göstermeyeceğim şu anda. <laughs> Sadece ürünlere bakalım. Renkler, kombinasyonlar, çok güzel modern tasarımları var. Küpeler, kolyeler, bir de böyle başka tasarım objeleri de var. Defterleri var ayrıca. Ben de bunlardan, ortadakilerden kullanmıştım. Böyle deri ürünler, tütsüler, mumluklar vesaire. Çok güzel tasarım objeleri var. Bakabilirsiniz. Arkadaşıma da bileklik aldım doğum gününde. Bakın ne kadar özenli kutuları. Şöyle göstereyim size. Çok tatlı. Şunu açayım geleyim tek elle. Bakın şöyle bir bileklik aldım. Çok tatlı, böyle zarif. Gui'nin ürünlerine bakabilirsiniz siz de. Eve geldim, hemen yemeği de hallettim. Bugün kapuska yapacaktım. Fakat çorbamız falan da var. Akşama da hazırız şimdi.
Otur şuraya.
Oturayım mı ben de? Ama çok merak ediyorum. Acaba beğenecek misin?
At şunu.
<laughs> Aç şunu.
Sen kendi yerine otur gösteririm.
Tamam. İyi bir haftadır böyle nadasa yatmıştım. Hiçbir şey yapmıyordum. Dışarı vesaire de çıkmıyordum. Bugün bayağı işlerimi hallettim. Videoyu da kapatalım. Harry Potter'ın Felsefe Taşı'nı okuyorum tekrar. Bütün seriyi tekrar okumak istiyorum. Okuma grubumuzla inşallah bu sene onu da bitireceğiz. Çok güzel gidiyor. Filmini de izledim zaten. Burada paylaşmış mıydım onu hatırlayamadım. Felsefe Taşı, sonra devamını okumak isteyenlerle seri için ayrıca bir grup açacağım. Orada devam edeceğiz. Bugünlük de böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.